Nefes alamam. Zamanı geriye saramam. Mahkumum bu dünyaya, yalanları daha fazla kaldıramam.
Nefes alamam. Zamanı geriye saramam. Mahkumum bu dünyaya, yalanları daha fazla kaldıramam.
Düz bir çizgi çizdim kendime. Yürüdüm, herkes görsün kötüyken iyiyim dedim ama öyle değilim, eğilmem dedim, bazı şeylerdeydim. Yediremedim, kin dolu bir haline geldim. Enes gözlerini kapat ve gerçeği gör dedim. İnsanları şarkı yazmak için kullanan biriydim. Uzun uzun düşündüm, belki para huzurumu getirir. Erinmedim, internete indim, beat araştırdım. Daha on üç yaşında kendimle anlaştım ve üstümdeki önlüğü attım. Kararlıydım, yapacaktım ama nasıl? Kasıldım, kara düşüncelere daldım, arka sırada çok şey yazdım. Zamanımı derse değil kafiye çıkarmaya ayırdım. Eğer o kafayı derse verseydim memur olabilirdim, bekle derdim, sen de atanacaksın. Hayır kalsın kıskancım, bunun için kaç kişinin canını yaktım. Aynaya baktım ve kendime acıdım. Yazıkmış bana. Sonra bir sigara yaktım. Tekrar baktım, küçük bir gülümseme. Sonra sordum, sen büyüdün mü? Ne bileyim artık geçim yükü sana binmiş gibi. İntiharı düşündün mü, arkanda ailen var lan, üzülmeyeceksin mi? Senin tek suçun hayallerinin peşinden gitmendi. Çok kez dedim bu benim hayatım, bu benim hobim, bu benim yalnızca benim. Eskide kalan ne varsa hepsini silmeyi denedim. Ezildim, üzüldüm. Ayağa kalkıp direndim. Ayağa kalkıp direndim. Ne olur artık bu çabalar boşa kalmasın. Ne olur artık bir yere varmalıyım. Ya.
Nefes alamam. Zamanı geriye saramam. Mahkumum bu dünyaya, yalanları daha fazla kaldıramam.
Nefes alamam. Zamanı geriye saramam. Mahkumum bu dünyaya, yalanları daha fazla kaldıramam.
Ne oldu be Recep abi?
Canımı sıkıyorlar ya.
Kim?
İnsanlar abuk subuk konuşuyorlar, kafamı bozuyorlar ondan sonra. Sinirimi bozuyorlar. Hiçbir şeyim rayında gitmiyor ya. Ne yaptım? Birine beddua mı ettim? Karşılığını mı alıyor? Dönü bana mı geliyor?
Çözülür Recep abi, çözülür.
Çözülmez oğlum. Benim hayatım öyle bir düğümlenmiş ki. Çözülmez.